İYİ Parti olarak, Millet İttifakı olarak Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçirmek, yani hukukun üstünlüğünü temin etmek, yani kuvvetler ayrılığını ortaya çıkarmak, sağlamak, yani hukukun üstünlüğü üzerinden liyakatı ortaya çıkarmak için bir sistem tasarımı niteliğinde 28 Şubat'ta 6 siyasi parti genel başkanının da katıldığı bir sunum gerçekleştirildi. Bu devam ediyor. İYİ Parti olarak bunun taşıyıcı kolonu niteliğindeyiz.
Peki.